Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'inizi nasıl e, crackleyeceğinizi, full yapacağınızı göstereceğim. E, videoya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Hmm, dosya bana ait değil. Sadece rarını ben yaptım. Şifre falan koydum işte ama bana ait değil. Ben size şöyle göstereyim. Benim Bandicam'im full. Bandicam'iniz full olmazsa on dakikadan fazla video çekemiyorsunuz. Uzatmadan videoya geçelim. Bu arada klavye sesinden hoşlanmıyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz, kapatabilirim. Verdiğim linkten gidiyoruz sitemize, linkimize. beş saniye bekliyoruz. Linke git, açılan sekmeyi kapatıyoruz. Bir daha linke git deyip açılıyor zaten. Buradan dosyayı indir diyoruz. Bende de Far Cry iniyor şu an. Sonra sayfamızı küçültüp bunu atıyoruz. Bende vardı zaten, o yüzden bir yazdım. Kapatalım. Buradan size klasörü çıkart olacak. Ben de klasörü ayıkla. Bunu basıyoruz. Şifremiz mister Mete küçük harflerle. Sonra bunu silebiliriz. Şunu ortaya alalım. İçine giriyoruz. Bir daha giriyoruz. Keymaker'ı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Burada e-mail adresi var. Buraya e-mailinizi girmenize gerek yok. Herhangi bir harf harf demişim. Kelime sallayıp buradan Register Application diyoruz iki üç kez ve Bandicam'imiz fullenmiş oluyor, cracklenmiş oluyor. Eğer yapamayan arkadaşlar varsa yorumlarda bana belirtebilir. Onlara yardım etmeye çalışacağım. Bir dahaki videoya kadar kanalıma abone olup videoma like atarsanız cidden beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.